Şimdi ben başta Cumhurbaşkanımıza, İçişleri Bakanımıza ve Ticaret Bakanımıza ve Esnaf Genel Müdürümüze teşekkür ediyorum. Tabii ki bu pandemi döneminde esnaf zor bir süreçten geçiyor gerçekten. Esnaf bu sokağın ışığı olduğunu, esnaf bu olmazsa olmazlardan biri olduğunu her zaman dile getiriyoruz, söylüyoruz. Tabii ki e, bu üç harfli dediğimiz, büyük gross marketler dediğimiz esnafa acımasızca davranıyorlar. Ee, örneğin e, üç harflerde çekiç satıyor, televizyon satıyor, kürek satıyor, el arabası satıyor, pompa satıyor, bisiklet satıyor, ayakkabı satıyor, çamaşır satıyor, e, takım elbise satıyor. Ne ararsan hepsi var yani. Ve haksız bir rekabet yapıyor. Bunu başta Genel Başkanımız Bendevi Palandöken'e e, şahsım ve teşkilatım adına teşekkür ediyorum. Çok büyük emekler verdi. Bu emeğin karşılığında da tabii Cumhurbaşkanımızdan birebir görüştü, İçişleri Bakanı'ndan görüştü. Şimdiki yeni bakanımız aynı şekilde ve Esnaf Genel Müdürümüz aynı şekilde. Ve bizim dediğimize geldiler. Şimdi haksız bir rekabet olmaması lazım. Ve eğer marketsen marketliğini bilmesi lazım. Ne marketin ihtiyacına belli bir kalemleri var. Onları satması lazım. Senin çekiçle, küreğiyle, bilmem neyle, televizyonla, buzdolapla, çamaşır makinesinden bilmem neyle işin yok ki, bunları satıyordu. Biz bunu geldiğimiz günden, bu pandemi girdiğinden itibaren bunları hep söylüyoruz. Daha evvel pandemi yokken yapıyorlardı ama esnaf gene iş yapıyordu. Ama şimdi şey, risk daraldı yani. Daralınca ister istemez belli yerlere e, müracaatımızı yaptık. E, Sayın Cumhurbaşkanımızın da sağduyusundan dolayı ben şahsım ve teşkilat olaraktan teşekkür ediyorum. Olmazsa olmazlardan biri de oldu. Biz hep geldiğimiz günden beri istikrardan yana olmuşuzdur. Bunu her zaman da her e, konuşmamızda, görsel ve yazılı basında da hep söylüyoruz. E, onun için de ve bize ses verdik. E, Genel Başkanımızın müracaatlarına, işte bizlerin seksen bir birliğin, on üç federasyonun müracaatlarına ses verdiler. Ve ben şahsım olaraktan teşekkür ediyorum. Çok güzel oldu ve isteriz ki e, pazar günleri kapalı ama cumartesi günü de kapalı olmasını istiyoruz. Küçük bakkal amcalar, küçük esnaflarımızın e, alışverişi daha düzgün olur, daha şey olur. Ve e, büyük örneğin sokağa çıkma yasağı var. E, mahallenin birinde üç kilometre, iki kilometre artı üç harflerin biri orada yok. Ta oradan çıkıyor, iki kilometre buraya geliyor. Polis işte değişik işte e, Zabıtası olsun, işte bekçisi olsun, polisi olsun. Sorduğunda işte diyor ki ben filan yere gidip alışveriş yapacağım. Bakkal, altımdaki bakkaldaki aradığım mal yok ya hatta biraz daha pahalı veriyor, orada biraz daha ucuz veriyor diyor. O kuralları deliyoruz, delmememiz lazım. Onun için de cumartesi günü dahilinde, pazar günü güzel, e, cumartesi günü de kapalı olması lazım. Küçük esnaf biraz nefes alması lazım. Biz gerçekten e, ben teşekkür ediyorum. Yani belli şeylerde bizim esnafın e, konuştuklarına kulak asarlarsa, işte e, esnafın zor durumda olduğunu görürlerse biz zaten hep istikrardan yana olmuşuz yani. Buradaki eğer burada bir, bir şey varsa hepimiz aynı geminin içindeyiz yani. Bu beladan hepimizin kurtulması lazım. Onun için de e, küçük esnafın yaşaması lazım. Evine ekmek aş götürmesi lazım. Çoluğuna çocuğuna bakması lazım. Ev kirası çıkması lazım. Dükkan kirası çıkması lazım. Onun için de büyük marketlere birazcık dur demesi lazım. Örneğin cumartesi günü e, sizlerin aracılığına gidin bakın isterseniz. Büyük marketlerin hepsi ana baba günü yani. İçeri girme, nefes alacak şeyin yok. Yani o kadar dışarıda insanlar poşetlerini falan dışarıda şey diyorlar. Onlara biraz daha dikkat edilmesi lazım. Ve e, biz en büyük isteğimizden biri de önümüzdeki hafta pazartesinden itibaren Arife'ye giriyoruz. İşte bayram haftasına giriyoruz. Ve e, ayakkabıcısıydı, kunduracısıydı, e, konfeksiyoncusuydu, işte değişik kapalı olan yerlerinde bir hafta boyunca e, esnafın alışveriş yapması lazım. Gidip borçlanmıştır, işte çekini senedini verdi, işte bayramda iş yapacağım diye. Bunların da bir yeniden Sayın Cumhurbaşkanımız gözden geçirirse, e, işte İçişleri Bakanı yeniden gözden geçirse bir haftalığına açık olsun. Nasıl olsa bu hafta cumartesi günü saat on ile on yedi arası e, semt pazarları da açılmaya başlayacak. Yani çünkü köylünün elinde işte e, mevsimlik yeşilliydi, soğandı, işte buna benzer şeyler e, belli bir şeye geldi artık. Satması lazım. Satmazsa o köylünün elinde kalacak. Onun için e, yine şahsım olaraktan, teşkilat olaraktan teşekkür ediyorum. E, yani aynı şekilde de e, konfeksiyoncular, kunduracılar, buna benzer kapalı parfümcüler, kapalı olan yerler bayram için bir haftalığına açık olması lazım diyoruz. Ondan sonra da ayın birinden itibaren yine on gün, on beş gün, bir hafta boyunca bir hafta kapatsın, bir hafta açsın. Şimdi biz Kırşehir e, esnafını baz aldığımızda elimizden geldiği kadar ben e, Emniyet Teşkilatı'na da teşekkür ediyorum. Sayın Valimize de teşekkür ediyorum. Elimizden geldiği kadar e, zaman süreç içinde esnaflar geziliyor, esnaflara e, belirli e, birimlikler veriliyor, belirli e, yapılmaması lazım. Ama şöyle baz aldığımızda Kırşehir esnafı değişik komşulara baktığımızda bir daha bilinçli, daha şey ama e, ister istemez bu bela e, Bilinçli de olsan bir yerden geliyor yani. Ondan dolayı da biz daha temkinli olmamız lazım. Esnaf odaları olaraktan oda başkanlarımız olsun. Günlük işte fırıncıları denetliyorlar, açık olan bakkalları denetliyorlar. Ve birlik beraberlik içinde çok iyi bir uyum sağlayaraktan valimizden, belediye başkanımızdan, emniyet müdürümüzden güzel bir şekilde bu beladan kurtulmak için elimizden geleni yapıyoruz. Ben tekrar teşekkür ediyorum emeğe geçen bu büyük marketlerde herkes yerini ve şeyini bilmesi lazım. Hep ben e, alim, ben ütüm, küçük esnaf ne yaparsa dememesi lazım. Onun için de başta Cumhurbaşkanımıza, İçişleri Bakanımıza, Normal Ticaret Bakanımıza ve Esnaf Genel Müdürümüze, Genel Başkanımız, ben de Palandöken'e, emeğe geçen herkese ben teşekkür ediyorum.